Merhaba arkadaşlar, Yemin yüz elli yedi bölüm fragmanı ile karşınızdayım. Yemin dizisini sevenler ve dizi bitmesin diyenler ben tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yemin dizisinde Suna'nın iyileşmesine en çok katkısı olan kişinin Taci olduğu ortaya çıkacak. Özellikle Taci Suna için canını feda ettikten sonra Suna Taci'nin kendisine olan duygularının farkına varacak. Suna'nın içinde hem aşk hem iyileşme ümidi olunca artık iyileşmesi çok daha hızlı olacak. Suna ve Taci aşkını güzel günler bekliyor. Taci'nin işi çok zor çünkü Emir kardeşini koruyamadığı ve ona çok yakın olduğu için Taci'den gıcık kapacak. Çok yakında Suna'nın iyileştiği günleri de göreceğiz. Birçok izleyici Hikmet Tarhun'un da artık iyileşmesini ve Cavidan belasının artık yeminden ayrılmasını istese de ne yazık ki şu anki çekimlerde Hikmet'in iyileşeceği ve Cavidan'ın gideceği ile ilgili hiçbir şey yok. Görünüşe göre Cavidan'ı Yemin izleyicisi sezonun sonuna kadar çekecek ama Yemin'de Hikmet iyileşirse birçok izleyici Hikmet ile Melike ablayı birbirine çok yakıştıracak. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.